Fakültemiz bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuş olup hizmetlerine devam etmektedir. Fakültemizde sekiz bölüm başkanlığı, on iki program bulunmaktadır. Özellikle ilköğretim ve orta öğretim seviyesindeki bütün alanlarda bölümlerimiz ve programlarımız bulunmakta ve e, öğretmen yetiştirmeye devam etmekteyiz. Akademik kadromuz bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulduğu için tecrübeli bir akademik personele sahibiz. yirmi sekizi profesör olmak üzere yüz otuz beş akademik personelle bu on iki programda eğitimimize devam etmekteyiz. Öğrenci potansiyeli olarak da üniversitemizin en kalabalık fakültelerinden biridir Eğitim Fakültesi. Eğitim Fakültesi üç bin üç yüz yirmi beş öğrencisiyle öğretmen yetiştirmeye devam etmektedir. Fiziki olarak çok geniş bir alana yayılan Eğitim Fakültemiz üç temel bloktan oluşmaktadır. A blokta daha çok sayısal bilimler ve yabancı diller eğitiminin, İngilizce öğretmenliğinin olduğu bölüm ve program mevcuttur. B blokta sosyal bilimlere hitap eden programlarımız mevcut. C bloğumuz ise tamamen güzel sanatlar eğitimini ihtiva eden resim işi öğretmenliği ve müzik öğretmenliğine tahsis edilmiştir. Tabii ki Eğitim Fakültesi olarak teorik dersler vermekteyiz ama Eğitim Fakültesi bir öğretmen yetiştirme kurumu olduğundan dolayı bölümlerin ihtiyaç duyduğu atölyeler, laboratuvarlar ve müzik odaları gibi ve ihtisaslaştırılmış sınıflar olmak üzere bölümlerin ihtiyacına yönelik farklı uygulamalarımız da mevcuttur. beş bilgisayar laboratuvarımız bulunmakta. Özellikle C blokta resim işi öğretmenliğinin ve müzik öğretmenliğinin kullanmış olduğu e, resim, grafik, heykel, seramik atölyelerimiz bulunmakta. Müzik bölümü için müzik odalarımız ve yine daha büyük etkinliklerin sergilenebileceği bir konferans salonumuz mevcuttur. Diğer programlar için de drama oda salonlarımız mevcut. Özellikle okul öncesi ve sınıf öğretmenliği alanlarında programların kendi özelliklerine uygun ihtisas sınıfları oluşturulmuştur. Dolayısıyla buradaki amaç öğrencinin sadece teorik derslerle değil de uygulamalarla ilgili de etkinlikler yapmasını sağlamaktır. Temel amacımız öğretmen yetiştirmek ama bununla birlikte bu arkadaşların akademik olarak da kendilerini geliştirmeleri için her türlü imkanı sağlamaktayız.
Eğitim Bilimleri Enstitüsü, Eğitim Fakültesinin altyapısını kullanarak ciddi anlamda lisansüstü eğitim vermektedir. on iki programımızın hepsinde yüksek lisans eğitimi mevcuttur. Buna ilaveten dokuz programımızda doktora programının bulunması, akademik çalışma yapmak isteyen, akademik olarak kendini geliştirmek isteyen Eğitim Fakültesi öğrencilerimiz için ciddi bir e, akademik kariyer yapma imkanı sunmaktadır. Bu anlamda yetişecek öğretmenlerimize bu ideal ruhu kazandırmak da Eğitim Fakültesi olarak bizim en temel amaçlarımızdan biridir. Eğer bu ruhu ciddi anlamda kazandırabilirsek, öğrencilerimizi geleceğe hazırlamış olacak olan öğretmenlerimize de büyük bir hizmet yapmak düşüncesindeyiz. Bu yüzden bu ruhu verebilmek için öğretmenlik uygulaması okul deneyimi dersleriyle beraber topluma hizmet uygulamaları dersiyle toplumla sosyal projeler geliştirebilecek ve topluma faydalı işler yapabilecek öğrenciler de yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Bunlarla beraber bu ideal ruh öğretmenlerin gelecekte kendi mesleklerini icra etmesinde de büyük kolaylık sağlayacak, insanı, öğrenciyi seven, ona değer veren, onun yetişmesi için her türlü fedakarlığı yapan bir öğretmen profili ortaya çıkarmakta bizim temel görevlerimizden biridir. Bu görevimizin de bilincindeyiz. Bununla ilgili de aday öğretmen olarak fakültemize başvuran öğrencilerimizi sosyal, kültürel ve sanatsal alanlarda da yine bu öğretmenlik ruhunu verebilecek alanlarda da yetiştirmek temel hedeflerimizden biridir ve bunu da fakülte olarak çok güzel bir şekilde gerçekleştirmekteyiz.